Arkamda şu anda altı kişi var ve seksen T L için yarışıyor. Arkamdaki altı kişiyi üç tane takıma ayırdım ve bu üç takımın da birbiriyle savaşması için seksen T L verdim. Birazdan hepsini aşağı salacağım ve beş dakika içinde P V P açacağım. Şu anda sunucuda yüz elliden fazla sandık var ve bu büyük G T A beş haritasında hepsini teker teker bulmaları lazım. Hazırsanız sayışı başlatıyorum.
Tamam.
Başlat.
Atlayın.
Aşağı.
Koşun koşun.
Şu anda herkes aşağıda ve ne olduğunu hakkında hiç fikrim yok.
Yiğit, Yiğit. Direkt bir eve girek. Direkt bir eve girek. Hiç etrafta metrafta aramaya.
Ee, evet. Arkadaşıyla <laughs> birlikte geziyor. Bunlar da bu büyük belediye binasına gidiyor sanırsam. Subramento abiyle gezmiyorlar.
Kanka o işin ucunda ödül var seksen T L. Boş mu?
Oğlum ilk defa oynuyorum, heyecanlıyım lan artık.
Fikret oyunda bir bakalım. Evet, Fikret oyunda şu anda belediye binasının neredeyse en üstüne çıkmış durumda. Evet, karşısında sandık var ve görmeden geçiyor.
Keşke sorsaydık onu.
Ve evet, elmas bulan ar- arkadaşlarımız var. Alfa Dodo sandık buldu. Yusuf da arkasında. Alp Malp şu anda gizli metro durağındaki sandığını buldu sanırsam ve bunu görmeden geçti. Evet, biliyordum <laughs> görmeyeceğini. Senin o yüzden uğraşıyorum.
Meanwhile.
Aa, iki tane sandık. İnşallah açılmamıştır. Yes. Neden çıkılıyor? Ha.
P V P neredeyse tam olarak iki buçuk dakika sonra açılacak. Alfa gördüğünüz gibi kalkan yapmış ve e, baltasını çekmiş durumda. Fikret oyunda şu anda belediye binasındaki itemları buldu.
Oğlum kalkan nasıl yapılıyordu lan?
Geldim gibi. <laughs> Siz- Seni izliyordum şu anda.
Sen istiyorsan.
Bir görüşünü almak istedim. Neler buldun şu anda?
Benim mi?
Kanka e, şu anda ben e, bir tane demir balta falan yaptım.
Fikret. Güzel.
Zırhlarımı e, çekeceğim inşallah. Güzel loot çıktı.
Güzel.
Alo.
Alfa ne yapıyorsunuz diye bakıyorum. Ve sen az önce sandığı mı kırdın gerizekalı?
Hı. Yasak mı?
Neler buldun şu ana kadar?
Elmas.
Aferin gerizekalı. Tamam, peki ne düşünüyorsun şu anda? Yani kazanır mısın?
Koyar geçeriz, acımayız.
Öyle diyorsun. Yani yok beyler.
Alo.
Ben alo.
Size görüşü almak istedim de bütün e, takımlarını aldım, sıra sizde. Neler buldunuz şu ana kadar?
Elmaslar, demirler, taşlar.
Hiçbir item yapmamışsın.
Bir tane
Ne?
Hiçbir item yapmamışsın. Alfa Dodo kalkanla kılıçla geziyor.
Yok.
ben balta yaptım ya öyle.
Ve evet, P V P açıldı.
Daha kal.
Evet, bunu bunu görüm yeni gördüm.
Ne?
Açıldı mı?
T P açıldı. Güzel.
Yusuf'la Alfa Dodo şu anda ee, Subrement abiyle Alfa Dodo şu anda aynı yerde. Ve Subrement abinin hiçbir eşyası yok. Ve büyük ihtimal Alfa, e, Alfa Dodo'lar maçı alacak gibi duruyor. Eternal da şu anda gelişmiş durumda. Ve kimin kazanacağı hakkında en ufak fikrim bile yok. Evet, şu anda paylaş, paylaşım yapıyorlar. Ve benim burada olduğumdan hiçbir haberleri yok. En iyisi, en sevdiğim şey bu. Alfa Dodo da, galiba Subrement abi Alfa Dodo'dan kaçmayı başardı. Ee, şu anda koşturuyorlar etrafta. Ee, Alpi Malpi'ye bakmak istiyorum. Evet, Alpi Malpi neredeyse çok yakınlar. Evet, evet burada Fiko oyunda vardı. Alpi Malpi bir tane balta yapmış ve bütün sandıkların boş olduğunu görüyor şu anda. Fiko babalar nereye gitti peki? Ve Alpi Malpi ölmüş.
Sağ tık yaptım, kalkan çıkmadı lan. Adamı öldürecektim ya.
Şey, şu anda bunun ne anlama geliyor biliyor musun? Tam ortada durur musun?
Kaç. Heh, tabii ki. Dur, öpebilir miyim?
Ortada durursan olur.
Tamam. Öptüm. Yolla. Şş, vurma.
Gerçekten kazanacak bir ekip duruyor şu anda karşımda. Diğer takımlar aynı şekilde gezmiyorlar. Alfa Dodo şu anda yukarıya doğru çıkıyor. Ve mantıksal olarak kimse yay veya herhangi bir şey yapmamış. Takım arkadaşı öldü Subrement abinin. Görüş, öl-, ölüşünü göremedik. Fikret oyundalar şu anda etrafta gezmiyor ve Fikret oyundalar etrafta şu anda yargı dağıtıyorlar. Ölüm makinesi gibi bir şeyler. Ve şu anda bir Alfa Dodo'ların takımına bakmak istiyorum. Evet, on dört dakika geçti şu anda süre. Alfa Dodo şu anda blok kazıyor. Zekice oynuyor. Ve evet. Şu anda bir takım karşı karşıya. Ender Pearl attı. Ender Pearl attı. Hayır. Yusuf Arda. Yusuf Arda öldü. Eternal şu anda Alfa Dodo'yu oy-, e, kovalıyor. Ve evet, Ender Pearl attı. Of. Alfa Dodo ölecek gibi. Yusuf Arda öldü, evet, onu biliyoruz. Ve şu anda sıkıştırıyorlar. Fikret oyundayla Eternal sıkıştırıyor Alfa Dodo'yu. Alfa Dodo Ender Pearl atmak için zaman arıyor. Eternal arkasında şu anda. Alfa Dodo net olarak ölmüş durumda şu anda. Herhangi bir kaçış şekli yok. Ve Yusuf Arda aşağı düşmeye devam ediyor. Ve büyük ihtimal Alfa Dodo öldü. Çünkü arkasından Fikret oyunda da geliyor.
Lan Fiko gelsene.
Geliyorum kanka.
Ender Pearl attı.
Of! Şu anda çok çekişmeli bir maç geçiyor. Neler oldu hakkında hiç fikrim yok. Ve çeviklik iksiri içtiler. Alfa Dodo nasıl ölmedi şu anda halen anlamış durumda değilim. Alfa Dodo, özür dilerim. seksen T L'nin sahibi sen olamayacaksın. Ölecek misin? Hayır. Alfa kazanamazsın, kaç. Hadi. Ender Pearl attı. Ne kadar Ender Pearl koymuşum ben bu sandıklara. Alfa Dodo, özür dilerim fakat bu senin sonun.
Meanwhile.
Birileri yokmuş.
Oğlum harita o kadar büyük ki neredeyse onu da zor buluyorum seni. Ha ha ha. Dur. Orta tarafı bir daha bulmam lazım. Tamam. Bir tane elmas setli bir demir setliyi kovalıyor. Kimmiş? Eternal'la birisi Alfa Dodo'yu kovalıyor. Kim? Eternal'la Fikret. Fiko mu ne? <laughs> Boostluyor.
Nerede?
Şey ya bu ortada, nasıl diyeyim? İlk başladığımız yerlerden bir yerdeler. Köprülü bir yerler var.
Tamam.
Kaç Alfa, kaç kaç. Arkada iki tane demir adam var. Demir adam demeyeyim de. Demir adam değiller çünkü. Oo!
Kendini çok zeki zannediyor.
Arkanda şu anda iki tane tank var ve ölmek üzeresin Alfa. Ölecek misin?
Abi şey atıyor. Ender incisi. Arkasına düşecek.
Ve sanırsam öldü. Ölmedi mi? E, Tanrım, bu adam gerçekten mükemmel oynuyor. Alfa'nın ölmemesine şu anda çok şaşırdım. Kalkan tutuyor, doğrultuyor ve ölmek üzere şu anda. Takım arkadaşı öldü Alfa'nın ve yarım saatte neredeyse birbirini koval- kovalıyorlar. Subramento abi o, o sırada ne yapıyor ki?
Şimdi altındalar onun. Hatta yanda sınır var. Alan sınırı.
Oğlum ne buldum?
Of, Alfa sıkıştı. Üzgünüm Alfa. Alfa.
Ne var lan?
Yarım saattir seni kovalıyorlar. Ne düşünüyorsun?
Çok zevk aldım. <laughs>
<laughs> seksen T L kaybetmek nasıl bir his?
Yani seksen liraya mı düştük deyip bitiriyorum.
Kendini çok zeki zannediyor.
Evet arkadaşlar, herkes e, bana kötü davranıyor. Fikret oyunda blok katıyor. Bu e, kapışmanın ardından Subramento abi ne yapıyor çok merak ettim. Subramento abi pusmuş.
Bir dakika. Subrament abi.
Araba galerisi.
Efendim.
Allah'ın aşkına şu anda görülmüyor musun?
Görülüyorum.
E
Oğlum hazine buldum ben burada.
Ne? Ha. Evet, çünkü diğer takımlar da onları buldu, biliyor musun?
Allah Allah.
Ama en azından abi, en azından biz bunu bulduk hile mi diye sordular. Sen sordun mu abi?
Abi ben vallahi buldum yani.
Nasıl lan?
Ne- Neyse ki hile değil.
Oğlum ne bilelim, sen koymuşsun işte. Rafi sen koymuşsun, biz niye hile mi değil mi diye düşünelim.
Neyse ki hayır, ben koymadım, ben koymadım. Ben koymadım. Oyunda vardı. Web'de vardı.
Bak kapatmış burayı.
Ben de lan nereden biliyorum?
Evet, şu anda oha, adam Amerika bayrağı yapmış. E, yaprak topluyorlar şu anda. Ve e, Yusuf'un Death Chest'ini şu anda kimse görmedi bile. Subrament abiyle Fikret oyunda kaldı.
Deathmatch açıldı.
İşte.
Deathmatch, deathmatch açılıyor. Oğlum ben direkt öldüm. Bir daha doğacağım mı ki ben?
Evet, çok güzel yazdım. Peki Deathmatch nasıl oluyor? Tam olarak sekize sekiz bir blokluk ekleyip iki tane takımın da birbiriyle savaşması için ortaya sandık koydum ve bir süreden sonra P V P'yi açtım. Devamını izleyin. Gerçekten çok efsane şeyler oldu. Ve Death Chest'e ilk Eternal ulaştı. Ve diğerleri de şu anda ulaştı ve öldürüyorlar. Alp Alp'i de bilerek çektim çünkü nasılsa o da aynı takımda ve birazdan P V P başlayacak. Ve P V P açıldı. Of. Ve şu anda bir kişi öldü. Ve Death Chest'ini almadınız. Ciddi misiniz? Şu anda Eternal'la Fikret oyunda kazandı sanırsam.
Oğlum bu oyunun var ya Allah'ım ya. Vallahi diyordum alamadım lan.
Oha.
Ee, merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Ne var?
Ya...
Aleykümselam kanka, kolaydı.
<laughs> Şey, biraz daha uzun olmasını bekliyordum arkadaşlar.
Ne soracağım? O o elmasları nereden buldunuz canım arkadaşlarım?
Ee, kanka biz bir zekilik yaptık.
Ki hile değil bu.
Ee, hi, ne?
Ve biz zaten söyledik yani.
Evet. Yani ben gizli hazineler bıraktım oraya.
Biz söyledik.
Birazcık bırakmışsın iyi ki Xafy.
Kanka bu nasıl bir şeymiş ama.
Ya.
Kanka yirmi iki tane elmas blok topladım.
Kanka bırakmasa da kesecektik yani.
Ya vallahi map'te varmış arkadaşlar. Bilmiyordum, özür dilerim.
Xafy çok uzun oldu video sayende.
Kanka bir
Neyse, e- editi
He.
saniye ben bir
de var.
Aynen.
telefonumu alayım da.
Oğlum bir gün geçti resmen.
Annoş, annoş.
Bu ne oğlum ya?
Bir saniye beklesenize geliyorum.
Alp'im Alp ama senin ölümüne bir şey demem. O zamanlar şey elmas blok bulmamışlardı.
Bir şey söyleyeceğim. Alfa o kadar çok ağladı ki ya Alfa'da da.
Tabii ki. Tabii ki.
Ben onu kestiğimde daha hiçbir şeyimiz yoktu. Ben neden elmas
Neyse.
Ben.
blok bulduğumuzda o kadar ağladı anlamadım ama.
<laughs> Lan elmas setli iki kişi beni kovalayınca öyle oluyor
Valla ben kendimi
Sanki elmas setimiz yoktu o zaman.
tabii.
Bir dakika herkes, bir dakika herkes bir
Vardı vardı.
vardı oğlum, ben de izledim sizi lan.
Alfa, şimdi eşit şartlarda yarıştığını düşünüyor musun?
Yok ama neyse.
Niye neyse.
Kardeşim yirmi iki elmas blok nedir ya?
Ya ben koymadım oraya.
Bu nedir?
Ya
Lan X açıp baksaydın.
X-ray açıp baksa mıydım?
Evet. Çok zeki bir oyuncu.
Niye açayım, ben nereden bileyim arkadaşım o kadar elmas blok olduğunu. Niye doyuyorsun?
Neyse neyse.
Neyse oyun peki kazanamadın, ne düşünüyorsun?
Beklerim. Cansın bu arada. Zevkliydi. Bir daha bekleriz senden he. Bir yıl sonra falan ünlü olunca bekleriz.
Siz beni fakir bırakacaksınız.
Ne?
<laughs> Yok bir şey, hadi bak. Hadi baş hırsını çekiyorum.
<laughs>
Sence ne düşünüyorsun? Nasıl bir maçtı?
Kanka e, ilk başta zorlandım. E, hiç neredeyse sandık bulamadım. Sonradan açıldı şansım.
Ee, yani bir zahmet.
E, sonra birden e, ben dedim blok kasayım e, biraz. Bir e, blok kastım, arkasından yirmi iki tane elmas blok çıktı.
Düşünüyor muydun o kadar olduğunu?
Yok, ben on tane falan çıkar diye düşünüyordum ya da beş tane.
on tane aynen.
Bir yirmi iki tane çıktı.
E, peki itemler dışında başka ne düşünüyorsun? Mesela diğer oyuncuların P V P'leri falan.
Diğer oyuncuların P P'leri güzeldi. Alfa özellikle çok güzel kaçtı bizden.
Alfa çok güzeldi hem de, evet.
E, çok güzel kaçtı.
Eğer bak binaya Ender Pearl...
Ama Ender Pearl bulduğumuz için.
Aynen, Ender Pearl'ü çok koydum bilerek. Şey, Ender Pearl'ü mesela duvara attığında tuttursaydı orada gerçekten çok güzel kaçardı, yalan yok.
Aha, evet orada ama geriye doğru atmak istedi galiba.
Aynen.
Onu Alfa'dan dinlersin.
E, dinlerim aynen.
E kanka, düşüncemiz bu. Yiğit zaten birebir P P adamı. Saatlerini P P sunucularında geçiriyor.
Adam ba- beni e, e, netherite set aldı ya az önce. <laughs> Yani o...
Sen ne diyorsun beni? Bak biz girmeden önce V S attık Yiğit'le. Kanka o Netherite setiz ikimiz de. Ben Netherite set kıl- Netherite kılıçla o yumrukla beni neredeyse alıyordu.
Tamam, şimdi size seksen lira vereceğim. Şaka yaptım. Alp Malpi, sence nasıldı maç?
Yani bence ilk defa deneyimim oldu bu P V P şeyinde. Kendime göre iyi olarak düşündüm ama tabii ki de direkt öldüm. En azından eğlendik mi eğlendik.
Olsun. Bir dahakine P V P'yi öğretiriz sana, öyle ge- ge- çıkarsın.
Ya. Ya eğlendik mi eğlendik. Benim için gerisi sorun değil ya.
Sence adil bir maç mıydı?
Yani değildi tabii ki de. Özellikle.
Öz-
Adil bir maç olsa ben burada zaten en azından biraz daha iyi oynayabilirdim.
Yani a- aslında bakarsan adil yani. Bunları siz de kazabilirdiniz. Ben size bu şartlar verdim.
Oğlum ben bir şey diyeyim mi yalnız? Bak ben sonradan izleyici modunda izlerken anca fark ettim onu. Bunun içine bak, hatta buraya girdim. Şu duvara bakar mısın Allah aşkına?
Bakayım.
Elmas kaynıyor kanka.
Oo!
Bir tane arkadaşımız, ismini görmedim orada herhalde Eternal. Baltası olmasına rağmen benimkini aldı. Ben de alamadığım için onu öldük tabii ki de. Yani Osmanlı, Osmanlı tokatlarıyla, Osmanlı tokatlarıyla biraz saldırmaya çalıştım ama tabii ki de demir baltaya karşı koyamadığım için Öldüm.
Siz e, aslında hata yaptınız. <laughs>
Heh.
Aslına bakarsan sen, siz birazcık hata yaptınız. Çok ayrı oynadınız. Bütün takımlar yani takım arkadaşıyla oynadı.
Bak ben onun nereye, Subramento'nun nereye gittiğini bile görmedim. Ondan dolayı direkt kaçtım zaten çünkü aynı yere gitsek nasıl paylaşacağız ki oğlum? Zaten ben izleyici modunda bile onu bulamadım.
Evet.
Ama en azından benim Oğuzlar Devleti'nden kalma Osmanlı tokatı becerim olduğu için biraz yarı kalbe indirebildim onları.
<laughs> Sana bir şey diyebilir miyim?
Canlarını falan. Hı.
Şu anda Fiko'ya para atmayı geciktirmek için birazcık konuşuyorum. seksen lirayı sindirmeye çalışıyorum birazcık şu anda.
Seni döverim oğlum, ne tokadı diyorsun sen.